Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Lockettepro pluginini göstereceğim. Hemen eklentiler, modlar kısmına tıklıyoruz soldan. Ardından arama kısmına Lockettepro yazıyoruz. Arama butonuna tıklıyoruz. Burada genelde buraya basılır lakin bu değil arkadaşlar. Lockettepro 4 1.1 yazan kısma tıklıyoruz. Ardından en üst sürümünü yüklüyoruz arkadaşlar. Buraya tıklayarak. Hemen sunucumuzda gösterelim bunu. İşleyiş tarzını, config falan filan hepsini gösterelim. Evet arkadaşlar, sunucumuza girmiş bulunmaktayız. Bu arada bodrum dolmuş. <laughs> Hemen dışarı çıkıp pluginimizin nasıl çalıştığını gösterelim. Elimize bir tabela alıyoruz. Tabelayı kilitlemek istediğimiz kapıya sağ tıklayarak, sağ mıydı? Sağda herhalde. Kilitliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere kilitli. Ben bunu Türkçe yaptım. Onu da göstereceğim bu arada. Kim kapıyı kilitlerse o oyuncunun ismi yazar bu arada. Bunun yazmaz. Bunu şey. <laughs> Evet. Şimdi arkadaşlar aynı zamanda biz sandıkla kilitleyebiliyoruz bu pluginle. Yine sandığı sağ tıklayarak kilitli hale getiriyoruz. Bunu başka kimse açamıyor tabii ki de. Ne güzel eşyalarım varmış. Hemen şöyle de kaldırabiliyoruz arkadaşlar. Bu arada sadece sandıkla kalmıyor. Birden çok eşyayı kilitleyebiliyoruz. Mesela sobamızı kimsenin kullanmasını istemiyoruz. Fırınımızı. Buna da sağ tık yaparak kilitliyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi birden çok eşya var. Config kısmına geçmeden önce arkadaşlar sizleri sunucumuza davet edeceğiz. Kocaman şehir, birden çok kasaba, herkese dükkan, ev veriliyor. Yani birçok etkinliklerimiz var. İsteyenler yorumlarda kendilerini belirtsinler. Benimle de iletişime geçebilirler oradan. Onlara kayıt yaptırırız. Bu şekilde sunucumuza davet ederiz arkadaşlar. Hemen pluginimizin config kısmını anlatıp videomuzu bitirelim arkadaşlar. Dosyalar kısmına geliyoruz. Biraz yavaş ama. Oradan plugins kısmına. Oradan da hemen pluginimizi buluyoruz. Şu an bende bulunan pluginler bunlar arkadaşlar. Lockettepro tıklıyoruz. Config tıklıyoruz. Ardından buradan neyi Türkçe yapmak istiyorsanız arkadaşlar, ben kitle, sadece kilitli yaptım şu iki şeyi. Siz de bunları Türkçe yapabilirsiniz. Bu arada kilitlenebilecek şeyler bunlar herhalde, bakın. İngilizceler yazıyor, sandık falan filan hepsi var burada. Bunun da bilgisini edinmiş olursunuz arkadaşlar. Sonradan kaydete tıklıyorsunuz. Sunucunuza reload çekersiniz. Ardından tamamlanır işlem.
Bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Tek isteğimiz kanala abone olmanız. Beğeni de atmazsanız da olur ama atsanız da iyi olur. <laughs> Fark etmez. Kendinize iyi bakın. <laughs> Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.